Bu Müslümanlar Esma ül Hüsna olarak bildiğimiz ve çerçevelettirdiğimiz Allah'ı tanımlayan, tarif eden, nitelendiren o isimleri biz duvarlara neden asarız?
Sıfatları.
Süs olsun diye mi?
Çoğu ondan asıyor gerçekten.
Felillahil esmaul husna fed'uhu biha. Güzel olan o isimler Allah'a aittir. Onlarla çağırın. Ne demek bu? Allah algımızı, Allah tasavvurumuzu, Allah inancımızı tasavvur olarak şekillendiren, zihnimizde canlandıran o isimlerdir, o sıfatlardır.
Evet.
Bir kere en başta şöyle başlar. Ve huvallahu fis-semâi ilahun ve fil ardı ilah. Allah göklerin de ilahı, yerin de ilahı odur.
Yerlerinde. Evet.
Bu önemli bir vuruş ve bir duruştur.
Kesinlikle.